Caddenin kalabalığı. Mekanlar ufak ufak dolmaya başlıyor. 12'den sonra içerisi Şampiyonlar Ligi gibi. Galericiler, pırlantacılar. Evet arkadaşlar, bu video gerçek. Öyle paso fiso yok. Nerede ne var her şeyi açık açık söylüyorum size. Bakın şu anda Patong Beach'teyiz. Burada sistem nasıl işliyor onu anlatıyorum. Abi burada amacın direkt pompaysa 12'yi bekliyorsun, ablalar diziliyor. Ama Patong'daki olan ablaların çoğu lady boy, problem, problema. O yüzden onların dışında kızı istiyorsan arka sokaklara gideceksin. Patong Beach'in başında dönerci var. Dönercinin yukarısına çık. Masaj salonları var. Ablaları ufaktan sinyalle. Oradan bulursun kesin. Ama durumun çok kötüyse Patong Beach'te eğer bir şey yaparsan cebine 1000 baht fazladan kaçacak. Ona göre hesabını yap. Şimdi ikinci advice. Tavsiyeye geliyorum. Bir tane yerde 99 bahta giriyorsun, mojito içiyorsun. Zaten ablalar geliyor. Fakat sen hayatında hiç kız görmediysen buradaki ablalar senin içinden geçer. O yüzden ablalara bir tane mojito ısmarla, makara yap, Instagram at, ertesi gün dışarıya çağır. %90 geliyorlar eğer biraz şeklin iyiyse. Yani herkese değil ama bize geliyorlar. O yüzden bunları dinle. Üçüncüsü, bak bu mekan çok iyi. İsmi Richie Bar. Burada ablalar dans da yapıyor. Burada ufaktan içersin. Sonra bu Bangla Road'da bak. Burada gezerken ufaktan sinyallersin. Ama yabancı turistlere hi hello dediğin zaman seni buradan zannediyorlar. O yüzden çok cool yanaşman lazım. Ben yanaştım, videoda var, göstereceğim. Tekrardan sisteme baştan geçiyorum. Bir mekanda oturuyorsun, salakta mojito. Ondan sonra bakıyorsun etrafa, bir şeyler var mı yok mu? Gözüne hoş geleni çek al. Onu da koyacağım videoya. Onun dışında 2-3 tane iyi kulüp var. İllüzyon bunlardan bir tanesi. O da Bangla Road'da. Ona gidebilirsin. Ama biraz daha cool mekanları istiyorsan buradan ayrılman lazım. Burası direkt pompa kanka. Çok iyi video oldu. Her şeyi net açıkladım galiba. Onun dışında söyleyebileceğim başka bir şey yok. Burada fena koparırlar eğer salaksan. Ama salakla takılma. İngiliz abileri fena sikiyorlar. Kız oturuyor, kapınka diyor, amına koyuyor adamı. Durum böyle. Başka bir şey yok, yeter. Arkadaşlar bu kız, bak görüyorsun kız, dön bakalım. Dön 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 dön. Dön aşkım.
Gerçek misin? Lady. Boy.
Lady.
Boy.
Lady.
No boy. Patong'da bir ilki başardık. Memleketini söylemiyorum. Evet arkadaşlar. Patong'da Hürrem Sultan'ı buldum. Nasıl? Good. Evet arkadaşlar, Tayland Phuket'te Hürrem Sultan'la beraberiz.
Hürrem'im.
Hürrem'im.
You want to hi?
Yes. Very good. Tehlike. Büyük tehlike. Kaç. Kaç.
I'm the city cat. He said me to city cat. I be city cat.
<laughs> I take it, bro. I take it, I have, yes. Evet arkadaşlar, Lady Drink ısmarlamaya çalışan bir. Gel buraya, gel. Gel buraya. Gel buraya.
Yeah, you buy me one drink. I took photo with you. I sell drink.
Yes, I saw. Gel gel gel. Gel gel. He? Ne yapacağız? Ne yapalım? What's your name?
Laila,
Laila. My name is Jason Derulo. You know Jason Derulo?
where you from? You very handsome, huh?
Ah.
Where you from?
You told everybody very handsome. I know you.
You very handsome, huh?
Yes.
<laughs> Where my drink, huh?
I will come, of course.
Tequila, tequila.
One.
I said.
My
Ey Macarena, Macarena, Macarena. Ey Macarena. Ey Macarena, Macarena, Macarena.
You sticky.
Macarena, tamam. Very beautiful. Orijinal bu oğlum. Tamam kanka. Body.
Bad party.
Hello. Sezer, bu hareketler çoğaldıkça para çıkışı artacak ona göre.
Nice to meet you. My name is Sezer.
Body'ler, sizlere buradaki mojito ile alakalı söyleyeceğim şey. Mojitolar tezgah. İçinde bir şey yok. Yalandan mekanda oturmak için içebilirsiniz. 100 lira diye çekiyorlar, ondan sonra o geliyor bu geliyor, bana şunu ısmarla bunu ısmarla. Bu dümenlere düşmezseniz burası girişi gayet iyi. Ama 12'ye kadar ortamlar çok fazla açılmıyor. O yüzden beklemeniz lazım. Mecburen bir tane mojito alacaksın. Salakta takılacaksın. Eğer ki aklın karılara giderse geçiriyorlar kanka. Hiç acımazlar valla. Adamın amına koyarlar burada. Fena karılar var. Evet. Şimdi Crazy DJ'nin yanına gidiyoruz. Crazy DJ. Crazy DJ. Crazy DJ. Yeah. Tişört nasıl ama?
Face, face, face. Kiss, kiss, kiss. Ha.
โอ้ยมึงอย่าไปกลัว
Gentleman. Oh, okay. 22 yaşında. Temiz. Hadi hayırlısı. Yes. Yes. This is amazing. Amazing. Masaj salonundaki ablaya teklif ettim. Abla okey dedi. Room için para vermene gerek yok. Room mükemmel bir şey. Bunu da değerlendir. Gerçi bütün otelleri alıyorlar ama arkadaşına falan kalıyorsundur. Ayıp olmasın diye room'a gerek yok. Bam bam bam. Daha ne diyeyim abi.